Merhabalar arkadaşlar, Çiçek Kampüs'e tekrar hoş geldiniz. 8. sınıf öğrencilerimiz için deneme çözümü yapacağız arkadaşlar. Bir tane denememizi komple burada çözmeye çalışacağız. Kağıdınız, kaleminiz hazır olsun. Soruları birlikte çözelim ve başlayalım ilk sorumuzda. Bir bilgi yarışmasından bahsediyor. Bir bilgi yarışmasında öğrencilere aşağıdaki soru soruluyor. Çözümlenmiş biçimi burada verilmiş. Buna göre A grubu, B grubu, C grubu ve D grubundan hangisi verdiği cevap doğrudur diye sorulmuş bize. Arkadaşlar çözümleme yaparken virgülden şuraya virgülümüzü koyalım. Buraya basamaklarımızı yazıyorum. Ön tarafa da basamaklarımızı yazıyorum. Burada basamakları yazdığımız zaman burası 10 üzeri 0 olan kısımdı. 10 üzeri 0. Burası 10 üzeri 1. Burası 10 üzeri 2. 10 üzeri 3 diye gidiyordu. <clears throat> Bu tarafa baktığımız zaman bu tarafta 10 üzeri eksi 1. Burası 10 üzeri eksi 2. Burası 10 üzeri eksi 3. 10 üzeri eksi 4 şeklinde giden basamaklardı. Örneğin burada 3 varsa burası ne olacaktı? 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 gibi yazılacaktı. Şimdi hemen burayı bir silelim ve sorumuza bakalım. Sorumuzda bize ne verilmiş? 10 üzeri 2 olan yerde 3 olacak. 10 üzeri 2 olan yerde 3 olacak. 10 üzeri 1 olan yerde 7 olacak. 10 üzeri 0 olan yer yok. 10 üzeri 0 olan yer yoksa burası 0'dır. 10 üzeri eksi 1 olan yerde 2 olacakmış. Tamamdır. Şu 3'ü silmeyi unutmuşuz bu arada. Onu da hemen şuradan silelim. Devam ediyorum. 10 üzeri eksi 2 olan yerde bir sayımız yok. Oraya ben bir 0 ekledim. 10 üzeri eksi 3 olan yerde neyimiz var? 4'ümüz var. O zaman sayımız 370,204 olacak. O da sanırım C grubu. C grubu cevabımız olacak. <clears throat> Hemen geçelim bir diğer sorumuza. Bu sorumuzda x'in sıfırdan farklı olduğu m ve n'nin birer tam sayı olduğu söylenilmiş. Burada üslü ifadelerde işlemlerin nasıl yapılacağından bahsedilmiş, çarpım ve bölme işlemlerinden. <clears throat> Bize de burada a üzeri eksi 7, a üzeri eksi 5 gibi sayılar veriliyor. Burada da bir tablomuz var. Üslü ifadelerin tamamı yandaki tabloda pembe boyalı her bir hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılıyor buralara. A, B ve C hücreleri sayıları her biri bulunduğu hücredeki aynı satır ve sütunda bulunan pembe boyalı hücredeki üslü sayıların çarpımına eşit. Buradaki sayıyla buradaki sayıyı çarptığımız zaman A sayısını elde edeceğiz. Buradaki üslü sayıyla buradaki üslü sayıyı çarptığımız zaman B sayısını elde edeceğiz şeklinde.
B ve C hücrelerine yazılabilecek üslü ifadelerin çarpımı A üzeri 5 olduğuna göre A hücresinde yazılacak üslü ifade hangisidir diye sorulmuş. Şimdi hemen bakalım. B ile C'nin elde edeceğimiz değerler nasıl elde ediyorduk? Yine buradaki üslü ifadeleri çarparak elde ediyorduk. C'yi de buradaki üslü ifadeleri çarparak elde edeceğiz. O zaman B ve C'nin çarpımı da buradan 4 tane üslü ifadeyi çarptığımız zaman A üzeri 5 elde etmemiz lazım. Rengimizi seçelim ve sorumuzu çözelim. Örneğin A üzeri 7'yi alsam, <clears throat> eksi 7'yi alsam, A üzeri 6'yı alsam, bu ikisini çarptığım zaman mesela B'yi bulmak istiyorum örneğin. B'yi bu ikisinden elde etmek istiyorum. A üzeri eksi 7 çarpı A üzeri 6 olsa ne olacak? Tabanlar aynıysa üstlerimizi topluyorduk. Üstleri topladım. A üzeri eksi 1 oldu. Sonra bakıyorum. A üzeri 5 elde etmem lazım. Buradan eksi 1'i elde ettim. Bir de bununla bunu alıyorum. Mesela bunda da C'yi bulmak istiyorum. C eşittir A üzeri 2 çarpı A üzeri 4 olsun. Bunlar da tabanlar aynı. Üstlerimi topluyorum. A üzeri ne oldu? 6 oldu. B'yi buldum, C'yi buldum. Bunların çarpımı A üzeri eksi 1 ile A üzeri 6'yı çarptığım zaman A üzeri 5'i elde etmiş oldum. Yani 5'i elde edecek sayıları buradan işin açığı seçtim. Kullanmadığımız neler kaldı? Kullanmadığımız A üzeri eksi 5 ve A üzeri 8 kaldı. Demek ki bir tanesi A üzeri eksi 5, bir tanesi A üzeri 8'miş. A sayısı bu ikisinin çarpımıydı. Hemen şurada yapalım. Nerede burada? A üzeri eksi 5 çarpı A üzeri 8 çarparsam A üzeri 3 olacaktır. Doğru cevabım da Bursa seçeneği olacaktır diyorum. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz bize ne söylüyor? Hemen ona bakalım. Üçüncü sorumuzda yine imlecimi açayım. Bu arada soruları durduruyorsunuz. Sorular sizde yoksa soruları durduruyorsunuz. Soruları önce bir siz uğraşıyorsunuz. Sonra benden dinliyorsunuz. Ve devam ediyoruz. A sıfırdan farklı, M ve N tam sayılar olmak üzere demiş. Yine bize burada üslü ifadeleri çarpma işlemi nasıl yapılacağını bahsetmiş. Ve Cemre ve Emre üslü ifadeleri tekrar etmek için kendi aralarında bir oyun oynuyorlar. Oyunun kuralı şu şekil. Aynı satırda bulunan sayıların en küçük ortak katı satırın sonuna. Aynı satırda bulunan sayıların ortak katı, en küçük ortak katı satırın sonuna yazılıyor. Aynı sütunda bulunan sayıların en büyük ortak böleni ise sütunun sonuna yazılıyor. Ortak bölenleri de bu şekilde yazacağız.
Buna göre A, B ve 5 üzeri 11 çarpımının sonucunda oluşan sayı kaç basamaklıdır diye bize sorulmuş. Hemen imlecimizi açalım. Sorunun çözümüne başlayalım. Şimdi arkadaşlar üslü ifadelerde ortak kat alırken iki sayının tabanları aynıysa ortak kat alırken üstün büyük olanını alıyorduk değil mi? Ortak kat olması için. Burada da öyle yapmışız zaten. Tamam, iyi güzel hoş. Geliyoruz. Burada da aynı işlem olacak. Ortak katlarda ne var? 2 üzeri 8 var. O zaman bunda da en az 2 üzeri 8 olacak. Bunda da en az 2 üzeri 8 olacak. İkisinden biri en az 2 üzeri 8 olacak. O zaman bakalım. Şurada bir yorumlama yapıyorum. Aşağıya doğru gelirken de ortak bölenleri bulurken de arkadaşlar ne yapıyorduk? İçlerinden en küçük olan, yani üstlerin en küçük olanını alacaktık. Ya tabanım 2, tamam onda sıkıntı yok. Ama üzerine kaç yazarsam ortak bölenleri 2 üzeri 8 olur. Buraya 2 üzeri 8 yazarsam 2 üzeri 12, 2 üzeri 8. Üstü küçük olan 2 üzeri 8 ve A sayısı 2 üzeri 8 olacak. Aynı işlem burada yapıyorum. Tabanım 2 olacak. 2 üzeri 8 var. 2 üzeri bilmem kaç var. Ama sonuç ne çıkacak? 2 üzeri 6 çıkacak. Buraya 2 üzeri 6 yazmam lazım üstü küçük olan seçmek için. Bir de şurayı yine tekrar edelim. Bakıyorum 2 üzeri 8, 2 üzeri 6. Ortak kat bulurken de üstü büyük olanı seçiyordum. Tamam. 2 üzeri 8 olmuş. Tamam. A'yı B'yi bulduk. Götürüyorum ben bu işaret söyleyemedim. Burada yerine yazıyorum. A dediğimiz yere 2 üzeri 8 yazdım. B dediğim yere 2 üzeri 6 yazdım. Çarpı 5 üzeri 11'imiz var. Tabanlarım aynıysa çarpım işleminde üstleri topluyordum. Topladım. 2 üzeri kaç oldu burası? 14. Çarpı 5 üzeri 11. Gelelim güzel kardeşim şimdi zurnanın son deliğimize. Bakıyoruz burada. Sayı kaç basamaklıdır sorularında genelde sonda kaç tane sıfır vardır gibi sorular da olabilir. Burada 10 üzeri bilmem kaç yapacağız, tamam mı? Buradan bir 10 üzeri elde etmek istiyorum. 10 üzeri elde edebilmem için üstleri aynı olacak şekilde üslü ifadelerde hemen şurada bir hatırlatma yapalım. A üzeri 3 ile B üzeri 3'ü çarpacağım zaman üstlerim aynıysa ne yapıyordum? Altları çarpıyordum. Bu da A çarpı B üzeri 3 oluyordu değil mi? O zaman ben üstleri aynı yapmak istiyorum. O zaman ben şu 2 üzeri 14'ü şu şekilde yazabilir miyim? 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 11 yazabilirim. Çarpı 5 üzeri 11 şeklinde yazdım. Burada bakın üstleri ne yaptım? Eşit hale getirdim. O zaman tabanları çarpıyorum. Burası 10 üzeri 11 oldu. Çarpı 2 üzeri 3. 2 üzeri 3 nedir? 8. Bunun sonunda da 11 tane 0 var. Tak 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 tak, burada kaç tane? 11 tane 0.
Bir de 8'imiz var. Kaç basamaklı oldu? 12 basamaklı oldu. Umarım anlaşılmıştır. Diyorum. Hemen geçiyorum bir diğer soruma. Geliyoruz dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bize yine üslü ifadelerde işlemlerle ilgili tanımlamalar yapılmış. ABC burada bir tablo verilmiş. Burada Mustafa tabloda aşağıda tablodaki sayılarla aşağıda verilen işlemleri yapıyor ve sonuçlarını yorumluyor diyor. Mustafa'nın bulduğu sonuçlardan hangileri doğrudur? İşte birinci seçenekte B bölü A işleminin tam sayı olduğu, 2'nin sonucunun 2 çıktığı, bunun bir tam sayı olduğu denilmiş. Hemen sorumuza odaklandık, bakıyoruz. Birinci seçeneğimizi şurada çözelim. Birinci seçeneğimizde ne diyor? B bölü A. B bölü A. B'yi götürdüm yerine yazdım. B'miz kaç? 6 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 5. A'mız kaç? A 4 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 3. Bu sonuç bir tam sayı çıkıyor mu çıkmıyor mu ona bakacağım. Bakıyorum burada yapabileceğim işlemlerden ne var? Mesela tabanlar aynı. Şurası için konuşuyorum. Burası tabanlar aynıysa üstlerde çıkartma işlemi yapacağız. Bakın burada anlatmış bize. Hemen şurası aynen dursun. 6 üzeri 6 buraya sonra bir daha döneceğim. 4 üzeri 4 aynen dursun. Çarpı 10 üzeri burası kaç olur? 5 eksi 3'ten 10 üzeri 2 dursun. Şimdi bu işlemin sonucu bir tam sayı mı değil mi? Ya burada üstlerde sadeleştirme yapabilmek için ya üstleri benzetebiliriz. Mesela 6 üzeri 4 falan yapabiliriz ama ben şöyle diyorum ya bunlar da çok fazla üst yani şöyle 10'lu 20'li falan olmadığı için şu şekil yazalım. 6 çarpı 6 çarpı 6, 3, 4, 5, 6 çarpı 10'u da şu şekil yazdım. 10 çarpı 10 yazdım. Bölü aşağıda ne var? 4 tane 4. 4, 4, 4, 4. Renk değiştirip hüpletip gümletiyoruz. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. Burası 3. Burada bir 2 daha vardı. Bir daha böldüm 2'ye. Burası 3 oldu. Yani 4'e böldük. 2 sefer 2'ye böldük. Yine 2 sefer 2'ye bölüyorum. Bir bunu bir bunu 2'ye böldüm. Burası 3, burası 3. Yine 2 sefer 2'ye bölüyorum. Bir bunu, bir bunu. Buralar 3, 3. Bitmedi. 2 sefer 2'ye bölüyorum. 4'ü gümlettim. Burası 5, burası 5. Sonuç. Sonuç. Bak bir tam sayı. Yani aşağıda böyle herhangi bir şey yok. Aşağıda herhangi bir şey yoksa bu bir tam sayıdır. O zaman tam sayı doğru. Birinci seçeneğimiz doğru çıktı. İkinci seçeneğimiz işleminin sonucu. İkinci seçeneği de renk değiştirip şurada hemen parçalıyoruz. İkinci seçenek. Ya bu arada soruyu durdurdunsa önce sen bir uğraşıyorsun. Ondan sonra benden dinliyorsun. Değil mi? Orada sıkıntı yok. Hadi bakalım. İkinci seçeneğimiz C bölü A'ya bakıyoruz. C dediğimiz şey 8 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 3. A dediğimiz şey 4 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 3. Bak ne güzel 10 üzeri 3'ler yan yana. Hadi gümletelim onları. Güm, güm. Bunlar gümledi. Ne kaldı sonuç?
8 çarpı 8 çarpı 8 bölü aşağıda da 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 kaldı. Hadi bir hüpletip gümletelim. Tak tak. Burada ne kaldı? 2. Tak tak. Burada ne kaldı? 2. Tak tak. Burada ne kaldı? 2. Payda da 4 var. Kurtuluruz hocam. Kurtuluruz. Ondan da kurtulduk. Sonuç ne çıktı? 2. Doğru söylemiş bu. Tamam. Sen de doğrusun. Geliyoruz B bölü C işleminin sonucuna. Onu da şurada yapalım hadi. Renk değiştirdim. B bölü C. Hemen baktım. B'miz 6 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 5. C dediğimiz şey 8 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 3. Hemen yine şurada işlem yapabiliriz şurası için. 6 üzeri 6 bölü 8 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 2 oldu. Bunları biraz önceki gibi şuradaki gibi bir düzenleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölü 8 birincisi, ikincisi, üçüncüsü çarpı 10 çarpı 10. Hatta şöylece yazabilirim ya ben bunu. Tamam, hemen bakalım. 3 sefer 2'ye bölmem lazım. 3 sefer 2'ye böldüm. 1, 2, 3. Buralarda 3 kaldı. Bir daha 3 sefer 2'ye bölüyorum. 1, 2, 3. Buralarda hep 3 kaldı. 3 sefer daha 2'ye bölmem lazım. Bölüyorum. 3 sefer böleceğim ama burada 3 sefer 2'ye bölecek bir şey yok. Bir aşağıda bir 2 diye bir şey kaldı. 2 sefer böldük. Bunlar 5, 5 oldu. Aşağıda 2 kaldı. Bunlardan hiçbiri de 2 ile sadeleşmiyor. O zaman sonuç tam sayı çıkmıyor diyoruz. O zaman cevabımız Adana seçeneği olacaktır. Evet, gelelim bir diğer sorumuz. Kaçıncı sorumuz? Beşinci sorumuz arkadaşlar. Yine burada üslü ifadelerle ilgili tanımlamalarımızı yaptık. Üslü ifadeler genel tekrar denemesi arkadaşlar bu da. Üslü ifadeler konusunda ders çalışan Ceyda ve Şeyda aralarında bir oyun oynuyor. Bu oyunda her öğrenci bir kağıda 4 tane tam sayı yazıyor. Ceyda bu kağıtlarda yazan sayılardan birer tanesini seçiyor. Bir ondan bir ondan seçecek. Sonra da Şeyda aynı işlemi yapıyor. Şimdi oyunun kuralları burada. Seçilen sayılar aynı olduğunda o sayının karesi alınacakmış. Seçilen sayılar farklı olduğunda küçük sayı taban, büyük sayı ise üst olacak şekilde bir ifade yazılıyor ve değeri hesaplanıyor. Ceyda her iki kağıtta da aynı sayıyı, Ceyda ilk seçtiği zaman her iki kağıtta aynı sayıyı seçecek. Şeyda her iki kağıttan Ceyda'nın seçtiği sayılardan farklı iki sayı seçtiğinde hesaplanan değerin bize en çok kaç olacağı sorulmuş. Hadi bakalım.
Şimdi Ceyda'mız ne yapmıştı? Ceyda'mız iki tane aynı sayı. Yani buradan da buradan da aynı sayı seçecek. Zaten bakıyoruz zaten bir tane var aynı sayı olan. Ceyda her iki taraftan da 6'yı seçmiş. Her iki sayı da aynı olduğu zaman ne yapıyorduk? Karesini alıyorduk. 6'nın karesi oldu. 36. Dursun cepte. Diğerine geçelim. Diğeri ne yapacak? Şeyda'ydı sanırım. Evet. Ceyda'nın seçtiği kağıtların haricinde, yani sayıların haricinde iki tane sayı seçecek. Farklı sayı seçecek. Şimdi bu iki sayının seçtiğinde hesaplanan değerin en çok olmasını istiyoruz. Bakalım en çok nasıl seçebiliriz? Evet. Tabanı eksi 4 seçsem, üstü de 4 seçsem ne olur? Eksi 4'ün 4. kuvveti üst çift olduğundan taban pozitif olacaktır. Buradan da 4 üzeri 4 gelecek. Tamamdır. 4 üzeri 4 kaç olacak? 256 olur. Değil mi? Evet, burası 256 olacak. Bize ne sorulmuş? Bu iki sayı seçildiğinde hesaplanan değer toplamını mı sormuştu? Yazan değerleri birer tanesini seçiyor. Üstü ifade yazıyor. Her iki tamam. Toplamı en çok kaç olabilir diye sorulmuş. 256, 36 topluyoruz buradan. Kaç olacak? 12, 8, 9, 292 olacak. Denizli seçeneği bizim burada cevabımız olacak. Hemen geçelim bir diğer sorumuza. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Yorumlarda anlaşılmayan sorulara atarsanız tekrar çözümler yapabiliriz arkadaşlar. Bir diğer sorumuzda yine imlecimi açıp soruyu okuyalım. Yine üslü ifadelerde 4 işlemle ilgili kurallarımız verilmiş. Şekildeki satranç tahtasında 16 tane siyah, 16 tane beyaz taş vardır. Bu satranç tahtasının ön yüzünün alanı 8 üzeri 8 birim kare olduğuna göre beyaz taşların olduğu karelerin toplam alanı kaç birim karedir? Satranç tahtası, tekerleme gibi okuyamadım. Satranç tahtası eş karelerden oluşmaktadır diyor. Evet. Şimdi bakıyoruz. Burada 8 birim sağa, 8 birim sola veya ileri sağa sola diye düşünebilirsiniz. Burada toplam kaç tane karemiz var? 8 çarpı 8'den 64 tane karemiz var. Burada 64 tane karemiz var. Hatta bunu şu şekilde yazalım. Bir saniye. Şöyle yapalım. Toplam alanımız kaç? Toplam alanımız 8 üzeri 8. Karenin burada kaç tane karemiz var demiştik? 8'in karesi şeklinde yazalım ki 64'ü sadeleştirmemiz kolay olsun. Tabanlarım aynı mı oldu güzel kardeşim? Tabanlarım aynıysa üstlerimi çıkartıyordum. Burada bir tane karenin alanını bulmak istiyorum. Bir tane karenin alanı 8 üzeri 6 olacakmış. Şimdi Beyaz taşların bulunduğu sorulmuş değil mi? Burada kaç tane beyaz taş var? 16 tane. O zaman bunlar 16 tane alan kaplıyorlar. 2, 4, 6, 8 saydınız 16 tane. Tamam. Çarptım 16. Bize bunun sonucu nedir diye sormuş. Hemen ben bunu şıklara da şöyle göz ucuyla baktım. Hepsi 2 üzeri olduğu için 2 üzeri şeklinde bir değer bulacağım. O zaman şunu ben şu şekilde yazabilir miyim? 2 üzeri 3'ün 8, 2 üzeri 3 bunun 6. kuvveti. 16'yı nasıl yazarım? 2, 4, 8, 16 yani 2 üzeri 4'tür. Burası ne oldu? Üslü ifadelerde buralar çarpılıyordu. 2 üzeri 18 çarpı 2 üzeri 4 oldu. Tabanlarım aynı mı? Aynı. Üstleri toplarım o zaman. Hadi toplayalım. 2 üzeri kaç oldu? 22 oldu. Cevabımız Denizli seçeneği oldu diyoruz. Geliyoruz 7. sorumuza. 7. sorumuzda bize bilimsel gösterimin tanımından bahsetmiş. Bilimsel gösterim nedir diyor. Mutlak A 1 veya 1'den büyük bir değer olacak. 10'dan da küçük bir değer olacak. Ve n bir tam sayı olmak üzere bu şekilde gösterime bilimsel gösterim denir. Yani bunu kısaca ben şöyle bir ifade etmek istersem. Yani bir sayı yazacağım. Örneğin 2, 3, hatta bunun önüne şöyle yapalım. 0 virgül diyeyim. 2, 3, 4 olsun. Çarpı 10 üzeri burası da 5 olsun. Böyle bir ifade yazılırken şu ilk basamak 0 olmayacak. 1 veya 1'den büyük olacak. 10'dan da küçük olacak. Yani 1 ve 9 aralığında bir tane değer olacak. İlk basamak arkadaşlar. İlk basamak 1 ile 9 aralığında 1 ve 9 da dahil olmak üzere bir değer olacak. Yani virgülün burada olmasını değil, virgülün şurada olmasını istiyorsa bu bir bilimsel gösterimin tanımıdır. Hemen bunu bir şöyle temizleyelim. Sorumuza bakalım. Bize ne sorulmuş? Sorumuzda bize diyor ki 1804 yılında 1 milyarı ilk kez aşan dünya nüfusu 1927'de 2, 1959'da 3 milyarı aştı. Günümüzde dünya nüfusu her geçen saniye 2.6 insan artıyor. Dünya Nüfusu Vakfı'nın değerlerine göre 2009 yılı başlarında dünya üzerinde yaşayan insan sayısı 7 milyar 670 milyon kişi olacak denilmiş. Tamam, buna göre 2019 yılına girerken dünya üzerinde yaşayan insan sayısının bilimsel gösterimi nedir diye sorulmuş. Şimdi şu ifadeyi bilimsel olarak nasıl yazarız diyor. 7 milyar 670 milyon. Ya bunun sonunda kaç tane sıfır var ya ezbere bilmeyebiliriz. Şunları yaparız. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar ve milyarlar şeklinde yazabiliyorduk. Ve burası şu şekil bir ifadeymiş. 700, şöyle 670. Burada da kaç tane sıfır var? Burası 10 üzeri 6 oldu. Bu ifadeyi ben düzenleyecek olursam 7, 670, 7, 670 çarpı 10 üzeri 6 oldu.
Şimdi hatta şunu da düzenleyelim. Şu da 10 üzeri 1'dir. Buna bir eşittir daha yazdım ben. 7, 607 şöyle 767 olsun. Çarpı 10 üzeri kaç oldu? 7 oldu. Şimdi bize bu şekilde bir ifade değil. Bize diyor ki bilimsel gösterim olabilmesi için virgülün şurada olması lazım. Ben virgülü buraya taşıyacağım. Virgül yazılmamış arkadaşlar. Virgül buradadır. Bir basamak buraya, bir basamak buraya. İki basamak bu sayıyı küçülttüm mü? İki basamak sayıyı küçültmüşsem bu sayıyı iki basamak büyütmem lazım. Yani 7,67 çarpı 10 üzeri 2 basamak büyütürsek burası 9 olacaktır. 9, evet. C seçeneği bizim cevabımız olacaktır diyoruz. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuzda imlecimi açtım, okuyorum. A, B ve C sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere bölme işlemi bu şekilde yapılır diyor. Atatürk Ortaokulu'ndaki öğrenci mevcudu 3 üzeri 6. Cumhuriyet Ortaokulu'ndaki öğrenci mevcudu 9 üzeri 2'dir. Buna göre Atatürk Ortaokulu'nun öğrenci mevcudu Cumhuriyet Ortaokulu'nun öğrenci mevcudunun kaç katıdır? Yani sen bunu buna böldüğün zaman kaç çıkar diye sormuş bize. Kolay bir soru olmuş. 3 üzeri 6'yı ben neye böleceğim? 9 üzeri 2'ye böleceğim. Tabanları eşit yapalım hadi. Yukarısı aynen dursun. Aşağısı. Ben bunu şu şekilde yazabilir miyim? 3'ün karesinin karesi diye. Bu da ne olacak? 3 üzeri 4 olacak. Şu an tabanlarım aynı mı? Aynı. O zaman ben bölerim. Bölme işleminde nasıl yaparım? Üstleri çıkartıyordum. 3 üzeri 6 eksi 4'ten 3 üzeri 2. Benim cevabım olacak. 3 üzeri 2 şıklarda 9 olarak var. Tamam. İşaretledik. Geçiyoruz hemen bir sonraki sorumuza. Bu sorumuzda burada bir işlem verilmiş. İşleminin sonucu ile ilgili Caner, Taner ve Tamer, hatta bir de Zafer aşağıdaki yorumları yapıyor diyor. 0 ile 1 arasındadır, 27 ile 28 arasındadır gibi yorumlar yapmış. Buna göre hangi öğrencinin yorumu doğrudur? Hemen bakalım. Arkadaşlar üstler negatif olduğu zaman ne yapıyorduk? Takla attırıyorduk değil mi? Hadi bir takla attıralım. Bu ne olacak? 1 bölü 2'nin karesi olacak. Bu üst negatif olduğu zaman takla attırıyorduk. Bu yukarıya çıkacak. Nasıl çıkacak? Pozitif çıkacak. Artı 3 üzeri 3 olacak. Artı 3. Bak bu aşağıya indi. Artı oldu. Bu da yukarı çıktı, artı oldu. Hadi bu işlemi bir yapalım. Burası 1 bölü 4. Artı. Burası ne olacak? Burası 27 olacak. Şimdi bakıyoruz 27 artı bir şeylerimiz var. Nasıl bir şey? 0 ile 1 arasında bir değer. O zaman 27'den büyük 28'e ulaşmamış bir değer olacaktır diyoruz. Taner doğru cevap söylemiştir. Diğerleri henüz yanılmış, öğrenememiş konuyu diyoruz. Hemen bir sonraki konumuz, daha doğrusu sorumuz, son sorumuz arkadaşlar bu da. Buraya bakıyoruz. Çöpe atılan zamanla bozulan ve üzerinde akıntı meydana gelen pillerin içeriklerinde bulunan Evet, sorumuzda neden bahsetmiş? İmlecimizi açalım. Çöpe atılarak zamanla bozulan ve üzerinde akıntı meydana getiren pillerin içeriklerinde bulunan civa, kadmiyum ve kurşun insan sağlığı için çok tehlikelidir. Evet, bunu biliyoruz ve çöplerimizi, yani pillerimizi kesinlikle çöpe atmıyoruz arkadaşlar. Özellikle ortalığa hiç bırakmıyoruz. Küçük çocukların ellerine falan kesinlikle geçmemesi lazım diyoruz. Evet, hemen geçelim sorumuza. Bu ülkede bir yıl boyunca ortalama olarak 260 çarpı 10 üzeri 4 tane atık pil toplandığına göre 0,052 çarpı 10 üzeri 9 tane atık pilin toplanabilmesi için kaç yıl geçmesi lazım? Bir yılda bu kadar oluyorsa şu kadar pil kaç yılda toplanır? Ne yapacağım? Ben bunu buna böleceğim. Hadi bölelim. 0,052 çarpı 10 üzeri 9 bölü ne olacak? 260 çarpı 10 üzeri 10 üzeri 4 olacak. Şimdi bunları bir düzenleyelim. Şuraya ben şu şekilde yazabilir miyim? Virgülü renk değiştirelim. Bir basamak, iki basamak, üç basamak. 3 basamak sağa taşıdığım zaman bu sayıyı büyüttüm ben. Burayı büyütmüşsem burayı küçültmem lazım. O zaman burası 52 çarpı 10 üzeri kaç olacak? 3 basamak büyütmüştük. 3 basamak küçülttük. Burası 6 oldu. Bunu da şu şekilde yapacağım. Şu 10'u şuranın içerisine dahil etmek istiyorum. Burası da 26 çarpı 10 üzeri kaç olur? 5 olur. Bir tane artırdık. Tamam, şimdi sadeleştirelim. Bu buna bölündüğü zaman burada 2 olacak. Bu da buna bölündüğü zaman tabanlar aynı. Üstler çıkartılacak. 10 üzeri 1 olacak. Şurada da 10 üzeri 1 kalacak. 2 çarpı 10 üzeri 1 yani 10'dur. 20 yıl geçmesi lazımdır diyoruz. Umarım anlaşılmıştır diyerek videomuzu burada noktalandırıyoruz. Yine devamı gelecek arkadaşlar. Kaldığımız yerden soruların tamamını getireceğiz. Video süresini aşmama adına burada kesiyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.